Herkese merhaba. Ben Ceren Duman, Pilates eğitmeniyim. Ben denge egzersizleri yapmayı çok severim. O yüzden bugün Formsante için size denge egzersizi hazırladım. Bosu kullanacağım ama aynılarını e, matta da yapacağım size ki e, evde bosunuz yoksa e, matta da e, aynı hareketleri yapabilin. Daha sonra da isterseniz tabii ki de videoyu kaydedip e, herhangi bir e, ekipmana ulaştığınızda e, bu bosu ile birlikte antrenmanı yapabilirsiniz. Şimdi önce size bosuya çıkmanın tekniklerini anlatacağım. E, bosunun e, yuvarlak bölümünün size karşı olduğundan emin olun ve ortasındaki çizgiye iyice e, bakın, ortasında bir çizgi var çünkü bunun. Tam ayağınızı ortadaki çizgiye denk getirin. Bosuya siz hakim olun, bosu size değil. Ona çok iyi bir baskı yaptığınızdan emin olun. Kalçayı aktif kullanın ve e, bosunun üzerinde iç bacağınızı sıkarak iyice yükselin. Yükseldiğinizde karnınızı aktif tuttuğunuzdan, asis kemiklerinizi kendinize doğru çektiğinizden ve dimdik kaldığınızdan emin olun. Arkadaki ayak lateral dışa doğru dönsün, onun da kalçası aktif olsun ve bir yere doğru uzanıyormuş gibi bir his versin. Arkadaki ayak denge için çok önemli çünkü. Daha sonra dimdik bir hedef belirleyin ve karşıda bir noktaya bakın. Ayna olduğu zaman bazen e, benim bazı üyelerimde denge bozabiliyor. O yüzden yerde bir noktaya da bakabilirsiniz ama yine de kendinizi yüksek ve uzun tuttuğunuzdan emin olun bu hareketlerde. İlk önce e, en basic hareketle başlıyorum. E, sol kalçam, yani üzerinde olan kalçam çok aktif. E, diğerinde kalçanın altını ve yanını minik hissediyormuşum gibi bir hisse ulaşmanız gerekiyor. Yani ayak salık olmamalı. Yukarı doğru çıkıyorum. Kalçama doğru, kalçamın üstünde eğiliyorum. Diğer ayağı da aynı şekilde yukarı doğru kaldırıyorum. Ben e, arkadaki bacağı ne kadar kaldırıyorsam üst gövdemi de üç aşağı beş yukarı, pardon, <laughs> üç aşağı beş yukarı üzerinde aynı şekilde e, tutmaya çalışıyorum. Kendimi sabitledim. Kalçam sıkı, iç bacağım sıkı. Ben upuzun hissediyorum kendimi bosunun üzerinde. Şimdi sırada arkadaki bacak var. Onu küçük küçük, sanki arkadaki parmak ucum e, cama değmeye çalışıyormuş gibi o doğrultuda yukarı aşağı kaldırıyorum ama bir nokta buluyorum aslında en yukarıda ve daha sonra onu sıkıştırıyormuşum gibi hissediyorum. Bunu yirmi tekrar yapabilirsiniz. Daha sonra dizi kendime doğru çekiyorum. Kendime doğru çekerken daha dik duruyorum. Daha sonra arkaya doğru açılıyorum. Kendime doğru çekiyorum. Arkaya doğru açılıyorum. Kendime doğru çekiyorum. Dimdik kaldım, karnımı kullandım. Arkaya doğru açılıyorum. Bunları yaparken elinizin yardımını kullanabilirsiniz denge için. Ne kadar açarsanız ve elinize yönlendirirseniz o kadar etkili olur. Yeni bir hareketle karşınızdayım. Şimdi ellerimizi açıyoruz yana. Ayağım lateral yanda, sol kalçam çok aktif, sağın da yanı çok aktif. Şimdi sol elimle sağ ayağımı yukarıda buluşturuyorum. Bir.
iki. Ayağımı yer çekimiyle indirmemeye çok dikkat ediyorum. Ayağımı aşağıya doğru indirirken e, kendi isteğim doğrultusunda ve yavaşça indiriyorum. Hala nasıl kaldırırken kaslarımı kullanıyorsam indirirken de aynı şekilde kaslarımı kullanmaya devam ediyorum. Daha sonra ayağımı biraz arkaya doğru alıyorum. Sol kalçadayım hala. Şimdi sol kalçayı hafif kırk beş dereceye veriyormuş gibi hissedeceğim ve onu biraz oturacağım. Kalkarken de nefes. Ve hep topuğumu bastığımdan emin olacağım. Topuğumu basmazsam eğer bosu biraz öne gider. O yüzden ona biraz dikkat etmem gerekiyor. Kalçaya oturup kalkıyorum. Daha sonra ayağımı arkaya doğru alıyorum. Biraz büküyorum. Diğer dizimin arkasına doğru koyuyorum. Kalçam biraz kırk beş dereceye doğru çıkıyor. Ben hala dimdik durumdayım. Şimdi sol kalçaya oturuyorum. Kalkarken nefes veriyorum. Herkes limitleri doğrultusunda oturuyor. Ve dizine hiçbir şey olmaması için iç bacağını çok iyi sıkıp topuğuna çok iyi basıp kalçayı hep aktif ediyor. Daha sonra minik aşağıda kalıyorum. Bunu küçük küçük de yapabilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi aynılarını matta yapalım isterseniz. Yine ben sol ayak üzerinde gösteriyorum ama dediğim gibi ikisini birden yapalım. Bu sefer mattayız. Şimdi sol kalçanın üzerine aldığımda aslında merkezi biraz hafifçe sola doğru kaydırıyormuşum gibi düşünün. Yani ortalamaya çalışırsanız eğer denge bozulur. O yüzden kendinizi tamamen sol tarafa doğru alın. Daha sonra yavaş yavaş az önce yaptığımız gibi ayakları kaldırıp indirmeye başlayın. Burada biraz püf nokta aslında şu. Sanki birisi topuğunuzun altından sizi kaldırıp indiriyormuş gibi hissediyor olmanız gerekiyor. Daha sonra bunu elle birleştirerek de yapabilirsiniz. Minik dinlenmek isterseniz parmak ucunuzu koyabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Önemli olan merkezi hep sol tarafta kullanmanız. Hepsini dediğim gibi on tekrar mutlaka yapmaya çalışın. Şimdi e, ayağımı kırıyorum. Tam dizin arkasına alıyorum yine. Yine sol kalçadayım. Bu tarz hareketlerde otururken eğer kalçayı sol tarafa ya da sağ tarafa gösterdiğinizi hissedin. Yani dümdüz indiğinizi değil. Yani şu şekilde inip eğer çıkarsanız iç bacağınız da aktif olur. Ve kendinizi taşımak daha kolay olabilir. O yüzden ben genelde üyelerime bu hissi verdirmeye çalışıyorum. Kalkarken nefes vermeyi unutmayın. Arkadan öne aldığımız versiyonunu da deneyebiliriz. Ayağı öne doğru aldım. Biraz dizin üzerinde. Kalça yine kırk beşe doğru veriyorum. İç bacak çok aktif. Haydi oturuyoruz. Kalkarken koskocaman nefes.
Ee, bütün hareketleri onar tekrar ve iki bacak için mutlaka yapın. Ama oldu çok zorluyor. sekiz ile başlayıp daha sonra on iki ya da iki set ya da üç set olarak da devam ettirebilirsiniz. Ama lütfen stretch yapmayı unutmayın. Merkezi yine sol tarafa alın. Ayağınızı rahat bırakın. Sanki yer çekimiyle birlikte hareket ediyormuş gibi. Elleri ister sabit, isterseniz çaprazda kullanabilirsiniz denge için. Ben e, antrenmanımı tamamladım. Size çok güzel ve sağlıklı bir hafta diliyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.